Şimdi Altaf'la buluştuk. <laughs> Bro geldi bro. What's up bro?
Good, good.
Fine? Good. Let's go. Where will we go bro? First day.
See any old structure?
Yeah.
But this is the oldest one in Gujarat, I would say.
Wow, okay. It's very old.
Very old.
Old.
1000 year old.
1000 years old.
Yeah. I do live.
Wow. Şimdi tatlı yemeğe geldik.
अपन यहाँ चार पांच दुकान है, उसमें कौन सी खाना है थोड़ा बहुत थोड़ा बहुत।
Hello.
ये वाला थोड़ा हलवा।
Can I take video? I'm sorry. Böyle.
तुर्की से है।
Güzel. It's very good.
ये किस चीज़ का है? ये ब्लैक करंट है। Black currant.
Wow. Together, together.
Together. It's a black currant.
Bakalım nasılmış. Wow.
So good.
Çok güzel ya. Çok güzel. <laughs> Çok güzel. Abi mükemmel bir tatlı ya. Harika. Şimdi bir de böyle bir şey geldi. Bir de bunu deneyelim bakalım. Good and interesting tasty. Bunun tadı biraz ağır açıkçası. Ama diğer tatlı daha iyi. Üstünde hamuru var.
You like sweet more or spicy one? We do have kunafa here, but it's at a different place.
Künefe. Aa, baklavayla künefeyi çok seviyorum diyor. Şimdi bir camiye geldik.
Like 500.
Ya. Camide 1514 yılında yapımı tamamlanmış. Şuradan mermerden mükemmel bir işçilik değil mi ya? Şu gerçekten büyük ve büyük bir zanaat. Şimdi farklı bir minaresi var. Bu tarz bir minareye sahip. Şimdi burada bir kapıdan daha geçiyoruz. Ahmedabad'da bu tarz kapılara çok denk geliyorsun. Böyle bir yere geldik. Hindistan'ın Ahmedabad şehrinde bulunan bir basamaklı bir su kuyusu ve burası 1723 yılında yapılmış bir su kuyusu. Gerçekten şu an sanki tarihin içinde yürüyorum yani.
Yeah.
Şurada Arapça yazılar var. Arapça bilen varsa aranızda okuyabilir. Suya erişim sağlamak için buradan aşağı iniyor.
Wow. Şimdi biraz daha gidelim. Wow.
So people used to come here to get drinking water.
Yeah. Four. Yeah.
Yeah, sometimes it's like a well. So instead of like pulling water, they crafted like this. People come down and they used to get the water from here.
Okay. Wow. From here, yeah? They keep here.
Yeah, from here.
Okay.
So
Suyu depoladıkları alan burası.
yeah.
Özellikle kurak zamanlarda suya buradan erişim sağlıyorlarmış. Bu yapılar özellikle Hindistan'da kurak bölgelerde su depolamak için kullanılan yerler. Evet. It's very good bro. Wow. Burada içeride güzel bir hava var yani aşağı indikçe burası da serinleşmeye başlıyor. Yani yukarısı sıcak ama burası soğuk. Ayakta Ve bu kuyunun kullanıldığı dönemlerde suyu buradan çekiyorlarmış. Buradan bir mekanizma var. Yüksekliği bayağı var yani. Nereden baksanız 100 metrelik bir derin kuyu var.
Oh.
Tarihe ve kültüre düşkünlüğü olanlar bence bu şehri mutlaka ziyaret etmeli. Ahmedabad'da birçok pazar yeri var. Burası da onlardan bir yer. Yani bu bölgede birçok bu tarz ürünleri bulabiliyorsunuz. İçeri girelim bakalım. Hello. Şimdi size daha yakından göstereceğim ürünleri. Avize. Ve birçok çeşit avize burada var. Yani gayet de şık ve güzel hepsi. Hello. Fiyatı ne kadarmış mesela şunun? 23.000 Hindistan rupisi. Avizeyi beğendim ya. Çok güzel bir avizeymiş gerçekten. Fiyatı ne kadarmış?
એવું લાગે ઘરે કોઈ નથી, ખાલી ફોન કરાવી દેજો.
17.000 Hindistan rupisi. Price. Wow. Kapı da güzel bir işlemeyle açılıyor. Şöyle zinciri yapmışlar. <laughs> Güzel. Wow. It's very good. Ve bu sokak ışıkçılar pazarı. Yani bu sokakta full bu tarz ürünleri buluyorsunuz. Bu avizeler, ışıklar, ledler, prizler. Bu caddede ulaşabiliyorsunuz ve bu cadde tam 1 kilometre boyunca bu tarz ürünleri satan mağazalarla dolu. Burada da masala çayı yapılıyor.
दो चाय बनाओ, एक बार जोर से चिल्ला दो, मैं तो बोलता हूँ जैसे अभी चिल्लाए थे।
Masala çayımızı da aldık. <laughs>
हाँ।
Ben bu çayı çok seviyorum ya. Gerçekten masala çayı beni mest ediyor tadıyla özellikle. Yani günde en az 10 tane içiyorum yani. Masala çay the best çay bro. Best. Best in the world.
ફટાફટ credit card copy કર ફટાફટ.
Best chai, best chai, best chai, best good. Burası da ayakkabıcılar çarşısı. Yani bu sokakta bin bir çeşit ayakkabı bulabilirsiniz.
You will get any shoes somewhere near to $10 max.
Really?
Yeah.
Max $10.
Yeah, max $10, around that.
Ve bu bölgedeki en pahalı ayakkabı 10 dolarmış.
So this is all like plumbing related items.
Şimdi bir fırına geldik. Burası Ahmedabad'ın en ünlü fırınıymış. Pastalar geliyor. <laughs> Önce bunu yiyeceğiz. İsmi Vegetable Puff. Çok iyi. Together.
No, you have it?
Please. Please. This is for you, bro.
Yeah, this is waiting for us.
Yeah. Good. <laughs>
Awesome.
Bir pasta söyledik. Güzel duruyor, renkli renkli böyle. Trafiğe bak abi, trafiğe. Nice, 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 nice. Bak ya, motor sırasına bak. Bu bir trafik yani. Ahmedabad'da trafik. Hello. Thank you.
Good.
Amazing. Bir şey diyeyim mi? Hayatımda yediğim en iyi pasta abi. İçine ne katmışlar bilmiyorum ama the best pasta my life.
Uh-huh.
Yeah.
You can take a tour of this. I can kick.
Ahmedabad'ı gerçekten gerçekten çok sevdim. Sanki şehirdeki tek turist benim yani. Ben buraya geldiğimden beri 2 gün oldu. Henüz daha hiç turist görmedim. Ama Ahmedabad kesinlikle gezilip görülmesi gereken bir yer. Şimdi İran çayı içmeye geldik. Wow. İran restorantına hoş geldiniz. Şimdi İran çayı içeceğiz. Bakalım İran çayı nasılmış. Menümüz de var. Menüden bakacağız, içeceğiz.
You want photo? Şimdi fotoğraf çekileceğiz. What is your name, bro?
My name Imtiaz.
Imtiaz. Nice to meet you. Thank you. Nice to meet you. Family. Hello. What is your name?
İbrahim Patan.
İbrahim?
Patan.
Farah, nice to meet you.
Rukshana.
Rukshana.
Ayet.
Nice to meet you.
Arhan.
Nice to meet your mom, father, wife and kids, yeah? Okay. Babası, eşi, çocukları ve annesi. Thank you. Nice to meet you. <laughs> Ne güzel ya.
You seeing that lights?
Çaylarımız geldi.
Chai.
Böyle üstünde köpük var.
So many non-veg food as well.
Okay. Şimdi bir de şöyle bir ekmek söyledik. Bu çayın içine banıyorsunuz şöyle. Bunu yiyorsunuz. Oh. Wow. So good. Çayımızı da içtik. Artık kalkıyoruz. Bakalım şimdi yeni durağımız neresi olacak? Hep beraber göreceğiz. Hadi gidelim o zaman. Hey.
Ta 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 ta. Oh, but
Please, please, please. Please.
local first. <laughs>
Ha, bu size bir yerden tanıdık geldi mi bu olay? Gelmiştir. <laughs> Burası da Hindistan'ın Uzay ve Bilim Araştırmaları Merkezi.
Sarkhej Roza. Sarkhej Roza, biggest dargah in Ahmedabad.
Sarkhej Roza'ya hoş geldiniz. Burası Ahmedabad'ın tarihi ve kültürel anlamında önemli bir noktası. 15. yüzyılda Sultan Ahmet Şah tarafından inşa edilmiş. Ahmedabad'ın Acem Bahçesi olarak biliniyor. Burası Gujarat'ın Sultanate dönemine ait İslami mimarının en güzel örneklerinden biri. Ve buradan çok güzel bir manzarası var. Şöyle baktığınızda burada kocaman bir Acem bahçesi. Yani mükemmel bir manzarası var. Buradan aşağısı bir yaklaşık 20 metre. Ve burada insanlar hey bro. Ve burada insanlar oyunlar oynuyorlar. Şu işlemeler falan çok güzel yani. Burası 15. yüzyılda inşa edilmiş güzel bir yer. Wow, look it. Gerçekten büyük sanatkarlık. İşlemeler özellikle mükemmel. Şehrin dışında bir güzel bir yer. Özellikle Ahmedabad'da Sultan Ahmet Şah'ın izleri çok fazla var. Şehrin birçok yerine çok güzel dokunuşlar yapmış. Zaten Ahmedabad'ı Ahmedabad yapan Sultan Ahmet Şah'tır.
Çok huzurlu bir yer gerçekten. Şöyle doğanın içinde sessiz, sakin. Anlatmaya gerek yok. Görüyorsunuz. <laughs> Şurada türbe ya. Ayrıca şurada da bir türbe var. Bir de oraya gidelim bakalım. Let's go ya.
Look at the sunset.
Gujarat'ın en saygın sufilerinden birine adanmış bir türbe. Burada 3 tane türbe var. Fark ettiyseniz birçok cami ve türbelerin çoğunun yapımı ve kolonları bu şekilde ve genelde aynı mimariyi kullanmışlar. Evet. Buradan Sultanahmet Şah'ı da saygıyla anıyoruz. Şimdi buradan aşağı ineceğiz.
Let's go.
Hadi bakalım gidelim. Burası normalde gölmüş. Yani bu bölge normalde göl oluyor. Ama şu an sezondan dolayı göl kurumuş. Yağmur sezonunda burası tekrar göl haline geliyor. Yıllar önce bu adam buraya ne şartlarla yapmış. Şimdi burada kriket oynuyorlar.
Okay, good. Now we will
Look. Wow. Mükemmel bir manzara gerçekten, gün batımıyla birlikte şu anda harika bir manzara oluştu ve iliklerime kadar buranın tarihini şu anda hissediyorum yani. Artık ayrılık vakti.
Ah,
Thank you, brother. Thank you for everything. I hope we will meet again one day.
we definitely meet again.
Yeah.
Traveling, keep doing what you're doing.
Yeah. <laughs> See you, brother. See you. Thank you. See you.
It was best part to meet you.
Yeah. See you. <laughs> Evet. Bir güzel insan daha tanıdık. Umarım bir gün tekrar buluşacağız. Altaf'la daha önce biz Goa'da tanıştık. Normalde buralı. Ahmedabad'a geldiğinde lütfen bana bildir dedi. Sonra kendisiyle iletişime geçtik ve bugün buluştuk. O da bugün beni gezdirdi. Gezilmesi gereken yerlere, görülmesi gereken yerlere götürdüm. Birlikte zaman geçirdik, çay içtik. Aa! <laughs> Adam burada gelmiş bile ya. Yeah, I am talking about you. <laughs> Bye bro. Okay. Bye. <laughs> Adam bana sürpriz yaptı ya. <laughs> Ama ondan bahsediyorduk. Mutlaka bu videoyu izleyeceksin zaten biliyorum. Şimdiden sana da kocaman teşekkür ediyorum Altaf. Unutma ki senin de Türkiye'de bir evin var. Daha tanıyacağımız çok insan var. Daha çok hikayeler var. Hadi şimdi bir de kaptanımızla tanışalım. What is your name, bro?
Kushal.
Kushal. Nice to meet you. Where are you from?
Nikol, Ahmedabad.
Ahmedabad. Nice. Nice to meet you. Hadi bakalım, atladık motora, gidiyoruz. Yani bugün Ahmedabad'da son günümüz. Yarın yeni bir şehri keşfetmeye başlayacağız. Nereye gidiyoruz? Udaipur'a gidiyoruz. Hazırsanız yeni bir şehri keşfedeceğiz. Haydi gidelim o zaman.
<laughs> Bak yani şurada kaza olmaması gerçekten mucize yani. Hani bu kadar nasıl kaza yapmadan gidiyorlar, ben şaşıyorum gerçekten. Bazen o kadar yan yana gidiyoruz ki araçlarla, bak şimdi. Tuktuğa en az 7 kişi binmiş abi. 7 kişi. Abi kıl payı ya, kıl payı. Allah'a emanet gidiyoruz vallahi. <laughs> Ya ve şimdi motordan indik. Sağ olsun beni sağ salim ulaştırdı. Thank you bro. O da beni takip etmeye başladı. <laughs> Thank you man. <laughs> Şimdi anneye güzel bir hediye aldım. Şimdi onu teslim edeceğim. Anne, this is for you. This is for you.
Thank you. Thank you.
<laughs> Do you like?
Wow. Yes.
Good?
Yes. Happy.
Yeah, you happy also? Yeah, also I am happy. Help.
Thank you so much.
Thank you.
<laughs> Thank you too.
Take this.
Also, yeah, also this is for you. For yours full family.
Thank you.
Thank you.
Yeah. Thank you for house. I will come.
हाँ।
When my brother is wedding,
Wedding.
Yeah.
married, I hope I will come.
Yes. Most welcome.
Bu bir yastık kılıfı. Ben belki burada olmayacağım ama bu yastığa, bu kılıfa baktıkça beni hatırlayacaklar. İz bırakmak güzel bir şey. Good.
We'll use this.
<laughs> Namaste.
Low.
<laughs>
So we have cooked the dal bati today. So I'll show you that.
Dalpati pişirmiş, onu gösterecek size.
Hey, dough is baked.
Like this. Okay. Good.
Nice.
Bu da yemek.
Done.
Evet, şimdi deniyorum. İçine şöyle bir şey koydular.
पानी वानी पिलाया कि नहीं?
Wow. Çok iyi abi.
Yeah.
Güzel. Bu biraz yağlı bir şey. Bir hamurdan yapılmış. Dışı sert, içi yumuşak. Bunu benim annem de yapıyordu ya. Aynısı. My mom is cooking like this.
Ah, similar.
Tasty same.
Awesome.
Çok güzel abi. <laughs> Şimdi Rajasthan bölgesinin en popüler yemeklerinden biri olan bati yiyoruz. Bu böyle hamur, bildiğiniz kömbe. Böyle lokma gibi yani.
Looks like this.
Normalde böyle. Sonra bunu ufatıyoruz böyle. Sonra şöyle bunu üstüne döküyorsunuz.
Okay.
Dal döküyorsunuz şunu.
Add on it.
Sonra bunu elinizle karıştırıyorsunuz şöyle. Hoppala. Tabi isterseniz soğan da ekleyebilirsiniz. Ben soğan seviyorum. Kesinlikle alacağım tabii ki soğan.
<laughs> Afiyet olsun. Evet. Çok iyi abi. Özellikle soğanla birlikte mükemmel bir tad oluyor. Bu da sarımsaklı bir sos. Biraz acı bir sos ama içinde pul biber ve sarımsak var. İsterseniz bunu da böyle ekleyebiliyorsunuz sos olarak. Charlie, where are you from?
I'm from Ankara.
Ankara.
Yeah.
Wow, nice.
I'm from Turkish, Istanbul. Yes, Istanbul.
From Istanbul.
My home in Istanbul. Yes.
Wow. I am from India.
Oh, really?
Yeah. I am from India.
Yeah, India is very nice city.
I'm from Kashmir. My father come from Kashmir.
Oh, wow.
My mom from Varanasi.
Yes. Oh, wow.
Yeah, but I born in Goa.
Oh, wow.
Yeah, Aram boy.
Yeah.
Aram from
Canada.
Canada. Welcome, Baba.
Welcome.
Welcome. Namaste.
Namaste, namaste.
How are you?
I am fine.
Fine, good.
Good.
You coming from bazaar?
Your lunch? Yeah.
I eat dal bati. Hello, welcome. What is your name?
Hanuman.
<laughs> Artık ayrılıyoruz. Bro, my brother. <laughs> We will meet again. Yeah, we will meet again.
Yes, after 3 years.
Yeah, after 3 years.
Yeah.
<laughs> Your wedding, I hope.
Yes.
Yeah, your Vallahi hepsini çok özleyeceğim ya. Burada çok güzel zaman geçirdik birlikte. Bir aile gibi olduk. <laughs> Yeah. Thank you.
Yes.
<laughs> Yeah.
Thank you so much.
Thank you so much, brother.
Mashallah.
Maşallah. <laughs> Yeah, again, again. <laughs> My brother.
Yeah.
I will come here there today, yeah.
Bye.
Bye. Hey, goodbye.
Bye.
<laughs> Yeah.
We will meet soon.
Yeah. We will meet soon, of course.
I'm very happy. Nice to meet you.
Thank you. Nice to meet you too. Take care.
Okay.
How many kilometers from here to your school?
Yes, you can. 3 kilometer.
3. Oh, near, near. God, nice, nice, nice. Be careful, okay?
Okay.
Okay, sister. <laughs> See you.
Okay. Bye.
Bye. <laughs> Dimpi de Veyşali'nin kız kardeşi. O da öğretmenlik yapıyor. Az önce bisikletle işe gitti o da. Veyşali de şimdi işe gidiyor. Ben onu işe bırakacağım bugün. Sonra motorla ben tek başıma eve geri geleceğim. Çantamı alacağım. Ondan sonra artık yollara düşeceğiz. Tren istasyonuna gideceğim ve Udaipur'a doğru yolculuğumuz başlayacak. Yine zor bir ayrılık oldu benim için açıkçası. Yani onlara çok alıştım. Birlikte burada çok güzel bir zaman geçirdik. O yüzden az önce yine bir ufak bir ağlama merasimi oldu. <laughs> O yüzden <laughs> ama iyiyiz şimdi, sıkıntı yok.
Yani bazen bana soruyorlar işte hani en çok ne seni zorluyor? İnanın bu beni zorluyor. Yani tanıştığım yeni insanlarla tanışıyorum. Onlarla bir bağ oluşturuyorum. Birlikte zaman geçiriyorum. Bir aile gibi oluyorum. Ve sonrasında o insanlarla ayrılmak gerçekten beni çok zorluyor. Ben daha çok ağlarım. <laughs> Ben daha çok ağlarım. Ama hani bir yandan tabii ki sevinç gözyaşları, mutluluk gözyaşları, yeni insanlar tanımanın, birlikte güzel anılar biriktirmenin gözyaşları bunlar. Burası bir fuar alanı. Burada fuar olacak yakın zamanda. Burada Vaishali de burada bugün boyama yapacak ve çalışacak. I'm going. Thank you.
It was really nice meeting you.
What is your name?
Ankita.
Ankita. Nice to meet you. Your name?
Nice to meet you too. Diya Prajapati.
Diablo Chapiti. Okay, nice to meet you. Thank you.
Bye. Bye.
Enjoy.
Have a safe journey.
<laughs> Thank you. Thank you so much. Onlar da burada çalışacaklar. Vaishali ile birlikte. Şimdi ben de artık ayrılıyorum. Vaishali'nin motoruna bineceğim. Eve döneceğim. Oradan da çantamı alıp tren istasyonuna gideceğim. <laughs>
He's going and we are so sad. Like we will miss him a lot.
Yeah. Yeah, me too, me too. Also I am sad.
Yes.
But <laughs>
My family, my brother will miss you a lot. <laughs>
yeah, also me too, me too.
Babiji.
Babiji, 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 Babiji.
Babiji. <laughs>
Hi Babiji, <laughs> Babiji.
On this.
Ah, okay. How?
You
Okay.
then click here.
And then it's open.
You wear helmet every time.
Okay. Bakalım gideceğiz ya inşallah. Hindistan'a şimdi birazdan motosiklet kullanacağım. Yeah.
I will miss you.
Yeah, also I will miss you. Yeah, Vaishali. Thank you for everything. Yeah, thank you for everything.
Thank you for coming.
Yeah.
I learned so much from you. Like about Turkey, like yeah, culture, traveling, video editing.
Ah, me too. Also. Culture. Yeah, culture, culture. Thank you.
Nice.
Yeah. Gerçekten birbirimize çok şey kattık. Çünkü birbirimizin kültürünü öğrendik. Bana Hindistan kültürünü aktardı. Kendi kültürünü aktardı. Gujarat'ın kültürünü aktardı. Ben de ona Türkiye'nin kültürünü, adetlerini, geleneklerini aktardım.
Yeah.
<laughs> Thank you, Vaishali.
Alvida, Alvida. Hoşça kal.
<laughs> Yeah, hoşça kal.
Yeah.
Şimdi Ahmedabad'da sizi finalde mükemmel bir yere götüreceğim. Ben gidiyorum arkadaşlar. Bye bye.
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 I'll keep you.
Woo! <laughs> Bilet almamız lazım. Önce bilet almamız lazım.
Ride ભેગા આવશે ને આમાં તો ride ભેગા હશે ને 300માં.
Şimdi bilet alacağız. Hindistanlılar için 25 lira, turistler için 300 dinar. Şimdi ben Hindistanlıyım diyeceğim. <laughs> Belki tutar. Hello. I need ticket. One ticket.
Your country?
India.
India.
<laughs> India, India. I love India. Really. Turkey, yeah. But like India, understand?
Turkey.
Yeah, look, look my clothes. Look, I love India. I am traveler.
300 rupees.
300.
Okay? Okay. Hello, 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 hello bro. <laughs> Hello. YouTube. Yeah, YouTube. What channel? Okay.
Your YouTube channel?
Of course. Hi. <laughs> Okay. Hadi bakalım şimdi bir şehri keşfetmeye başlayalım. Okuldan öğrenciler gelmişler ve şu an bu bölgeyi ziyaret ediyorlar. Burası aynı zamanda bir su deposu. Şimdi aşağı doğru iniyoruz. İçerisinde hala su bulunuyor. Hindu ve İslam mimarisini de bir arada görebileceğiniz bir yapı. Özellikle motifler mükemmel işlenmiş. Özellikle şu geometrik desenler gerçekten çok iyi. Tavan, sütunlar ve duvarlar üzerindeki çiçekli desenler ve tanrısal figürlerle de dikkat çekiyor. Şuraya çıkalım bakalım. Burası da üst bölgesi. Hello. <laughs> Herkese selam. Bu tarz yapılar da var. Bunların ne olduğunu tam olarak bilmiyorum şu yapıları ama. Burada da bir merdiven var. Tabii şu an kapatmışlar burayı ama. Burada bir merdiven var aşağı inen. Buradan da su kuyusuna iniliyor. Şöyle içeri doğru gidelim. Böyle kapatmışlar ama ben şimdi göstermeye çalışacağım. Kamerayı. Bayağı yüksek bir yerdeyim şu anda.
Burası aynı zamanda kurak bölgelerde su depolamak ve halkın su ihtiyacını karşılamak için de inşa edilmiş. 1499 yılında Rani Rudabai tarafından inşa ettirilen bir yapı. Bu yapının inşasıyla ilgili bir hikaye var. Efsaneye göre Rani Rudabai kocasının ölümünden sonra kuyuyu tamamlamak için Ahmedabad hükümdarı Mahmut Begada ile anlaşıyor. Kuyunun tamamlanmasının ardından Rani Rudabai, Ahmedabad hükümdarı Mahmut Begada'nın evlilik teklifini reddederek kendisini burada kuyuya atarak hayatına son verir. <laughs> Bir maymun var. Hey, what's up? <laughs> Ahmedabad'daki hikayemizin de sonuna geldik. Son eve gideceğim, çantamı alacağım. Udaipur'a doğru yollara düşüyoruz. Hadi gidelim o zaman.